Tam değer fonksiyonunun integrali örnek soru 3. Bu videomuzda tam değer fonksiyonunun integrali konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. 1 bölü 2'den 7 bölü 3'e x'in tam değeri dx integralinin sonucu kaçtır? Şimdi burada integralin içindeki tam değere odaklandığımızda bu x'li kısmın katsayısı 1, herhangi bir üssü de yok. O zaman bizim x aralıklarımızın birer birer ilerlemesi gerekir. Fakat sınırlar tam sayı olsaydı. Burada sınırlar tam sayı değil. Tam sayıya getirene kadar parçalamayı gerçekleştireceğiz. X 1 bölü 2'den buradan sonra gelen ilk tam sayı 1. 1'e kadar tam değer x'in sonucu, bu aralıktan bir şey seçelim mesela. 1 bölü 2 0,5'tir. 0,6 bu aralıkta 0,6'yı koyarsak tam sayı olmadığı için ondan önceki en büyük tam sayı olan 0'ı çıkartır bu aralıkta. Tam 1'i koyduğumuzda tam sayı olur ve 1 çıkar. Şimdi bundan sonra birer birer ilerleyeceğiz. 1'den 2'ye kadar, şuradaki 7 bölü 3'e dikkat edelim. Bu 2 nokta bir şeyler. X'in sonucu bu aralıktan herhangi bir şey koyduğumuzda sonuç 1 çıkar. 1,5 alalım. 1,5 tam sayı değil. Ondan önceki en büyük tam sayı 1. 1'i koyduğumuzda tam sayı 1. Şimdi 2'den 7 bölü 3'e. Bu aralıktan neyi koyarsak koyalım da sonucumuz 2 çıkar. 2'yi koyduğumuzda zaten tam sayı 2. 2.001'i koysak ondan önceki en büyük tam sayı değeri olan 2'yi çıkartır. Şimdi bu integrali parçalamayı gerçekleştirelim. 1 bölü 2'den 1'e kadar 0 dx. 1'den 2'ye kadar 1 dx. 2'den 7 bölü 3'e kadar 2 dx. Burası zaten 0 eder gider. 1'in integrali x. Bunda 2 ve 1 koyacağız. 2'nin integrali 2x. 7 bölü 3 ve 2 koyacağız. 2'yi koyduk. 2 eksi 1'den 1 artı 7 bölü 3'ü koyduk. 14 bölü 3 eksi 4'ten bunu yazalım. 14 bölü 3 eksi 4, 12 bölü 3, 2 bölü 3 eder. Toplarsak da sonucu 5 bölü 3 olarak buluruz. Bu şekilde bu örneğimizi de burada noktalıyoruz.